Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ailesi dikkat! Dolandırıcılar bir Shibarium yönlendirmesiyle tüm Shib'lerinizi nasıl çalıyor? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Yaklaşık 13,8 bin Twitter takipçisi olan sahte bir Kusama hesabı, Shiba Inu, Bone ve Leash sahiplerini cüzdanlarını sağlanan bir kimlik avı bağlantısıyla bağlamaya teşvik ediyor. Shiba Inu ekosistemi, Shibarium'un herkese açık beta sürümünün bu hafta sonundan önce başlatılmasını bekliyor. Piyasa değerine göre en büyük ikinci kripto para olan Shiba Inu, SHIB, daha fazla Web3 kullanıcısına yardımcı olacak bir katman 2, L2 ölçekleme çözümü olan Shibarium ağına hazırlanıyor. Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, 26 Şubat tarihli bir blog gönderisinde yeni bir Shibarium web sitesi ve Web3 giriş sisteminin lansmanını duyurdu. Ancak Kusama, Shibarmi'yi Shibarium beta sırasındaki tüm token ve ürünlerin test amaçlı olduğu konusunda uyardı. Sonuç olarak, Shibarium genel betası sırasında ana ağ lansmanına kadar hiç kimse jeton satın almak için dolandırılmamalıdır. Beta sırasında, beta ağındaki tüm belirteçler ve ürünler yalnızca test amaçlıdır. Shibarium ana ağ lansmanına kadar dolandırılmayın ve Shibarium'da bulacağınız hiçbir şeyi satın almayın. Shibarmi, Shibarium dolandırıcılığına karşı uyardı. Twitter'daki ünlü bir Shibarmi hesabı, sahip oldukları tüm SHIB jetonlarının Shytoshi Kusama'yı taklit eden bir hesap tarafından bir Shibarium yönlendirmesi yoluyla çalındığını iddia etti. Sahte Kusama hesabı, tıklama tuzakları aracılığıyla Shiba Inu topluluğunun kafasını karıştırmak için bazı baş harfleri değiştirdi. Yaklaşık 13,8 bin takipçiye sahip sahte Kusama hesabı, Shiba Inu, dolar bone ve dolar leash sahiplerini cüzdanlarını sağlanan bir kimlik avı bağlantısıyla bağlamaya teşvik ediyor. Özellikle resmi Kusama hesabının 902.3 binden fazla Twitter takipçisi var ve üstüne bir Shibarium alım formu tweet'i sabitlendi. Shibarmi'ye, Shibarium genel beta sürümünün öncelikle geliştiricilerin bir ana ağ lansmanından önce üründe ince ayar yapması için olduğu bildirildi. Bu nedenle, Shibarium genel betasındaki tüm tokenlerin parasal bir değeri yoktur. Daha büyük resim. Yakın tarihli bir duyuruya göre, Shiba Inu ekosistemi, Shibarium genel beta sürümünün bu hafta sonundan önce başlatılmasını bekliyor. Sonuç olarak, Shibarium Beta ve Shiba Inu ekosistemi sosyal medya platformlarında trend oluyor. Ayrıca PySwap dahil olmak üzere birçok Web3 protokolü, Shibarium ağ aracılığıyla Shiba Inu ekosisteminde kullanıma sunulmaya hazırlanıyor.
Ethplorer tarafından sağlanan zincir içi verilere göre, Shiba Inu ekosistemi 1,3 milyondan fazla sahiple gurur duyuyor. Yaklaşık 6, 0, 15, 571, 193, 45 dolarlık piyasa değeriyle Shiba Inu'nun 24 saatlik işlem hacminin yaklaşık 441 milyon dolar olduğu bildirildi. Shiba Inu ekosistemi, yaklaşık 410 trilyon 336 milyar 986 milyon 470 bin 229,06 Shiba eşit olarak dolaşımdaki arzın yaklaşık %40 bini yaktı. Shibarium ana ağının lansmanından sonra daha fazla Shiba Inu token yakma işlemi bekleniyor. Ayrıca Shibarium ana ağından sonra, yerleşik daha fazla Web3 kullanıcısı nedeniyle, zincir içi etkinlik önemli ölçüde artacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.